Arkadaşlar, bugün sizinle <clears throat> Murder Mystery 2 ama buna ne denir? Her şey bedava. Evet. Hadi başlayalım. İnşallah katil oluruz. Bir videoda da katil olalım. Olmazsa üzülürüm. <laughs> Ya şerif ya katil olayım. Yani. <laughs> Masum olayım yeter ki. Bakalım her şey bedava mı? Yok, bu bedava mı? Ama hani bedavaydı ya. Dolandırıldık. Aa, 15 para da iyi ama. Ben ne çıktım? Masum. Masum çıktığıma göre şeyi bulacağız. Böyle bir map mi var ya? Böyle bir map bile yok. Aa! Acaba katil kim? Ben şu kızdan şüpheleniyorum. Benim bir tane insanlar inşallah öldürmez beni. Ben bir yere saklanayım. Bu arada oyunun sesini de açalım. Benim üstümde bir insan var. Peki buraya gel. Famous. Ne oluyor?
Hello, it's me, Super Mario on the PS4.
Ne oluyor?
Hello.
Ne oluyor? Ben videodaydım değil mi? Unuttum. Hemen kaçalım. Ne olduğunu bile sorgulamadan şuraya gireceğim. Tamam. Burada şimdi silah yapacağım. Ama biraz sesini kısalım. Tamam. Ne? 1008 para mı? 1008 para? What the?
Ya ben şey istiyorum. Güzel bir kılıç var mı? Ya da balta böyle. Orada biri mi öldü? Ben burada saklanmaya devam edeyim. Hey, para bana para ver. Bana para ver. Ya balta gibi bir şey yok mu? Güzel. Hemen bunu neden açamıyorum? Uy, hayır. Kim mi katil? Katil hayaymış. Doritos mu? <laughs> Bana balta. Oha. Aşık oldum gördüğümde. Ama bunlar daha güzelmiş. Bunlar daha güzelmiş ya. Efekt alalım bir tane. İnşallah siz beni görüyorsunuzdur. Yani beni değil, oyunu. Yok ya, Dominos kötüdür. Gökkuşağı. Gökkuşağı her zaman güzeldir. Evcil hayvan olalım. Skelebet. Skelebet. Ne oldu be? Var ne? He, ne oldu? Kesinlikle ben katil değilim. Kardeşim helikopter pat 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 yeri. <laughs> Katil çıktı be. Adamların ağzını burnunu yamultacağım. Burada olan biri vardır inşallah. Yokmuş. Haydi ya, buraya birileri gelsin. Arkadaş olalım. Arkadaş olmak isteyen yok mu?
Murder'ım. Hayır. <laughs> Selamın aleyküm. Yok, sıktı. Sıktı. Takıldım. Anam! Kafamı parçalayacağından eminim. Öldürmüşüm. Şerefiniz gitti. Şerefiniz gitti. Hadi. Hadi, alacak yok mu? Korkaklar size. Gel lan buraya. Dın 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 dın. Gel. Aldı. Turn up date. Sen ölmemiş miydin? Semi sabi semi sabi semi sabi ya ya. Neredesiniz ya? Hop. Gel buraya. Ya da kaç kişi kaldı? Kazanamadık ya. Yoksa kazandım mı? Ücretsiz kı. Ücretsiz kı. <gasps> Takas. Direkt takasımı gönderirim. Arkadaşlar. Ağzımda bir şey varken videoya başlamam doğru bir şey mi bilmiyorum ama neyse. Kesinlikle ben katil değilim. Bu arada gerçekten katil değilim. Anam.
Biri öldü. Kesin o kız katil ama neyse. Oo, money money money. Benim kaç param var? 446 mı? Ben ne yaptım o kadar param gitti. <gasps> Hadi. Ne çıkacak? Ya bu ne ya? Biz cehennemlik adam mıyız ya? Hiç uymadı. Az önceki açtığım kutu neydi? Bu değildi ya. Buydu. Hadi güzel bir şey çıksın. Ya ama ben şu Neo Longer'ı istiyorum. Neo Longer. Ya da Neo Speaker. Hadi. Neo Longer. Bir de Neo Speaker çıksa tadından yenmez. Ama hadi ya. Bu azart ne ya? <laughs> Düşünsenize. Katil çıkıyormuşum. <gasps> Şerifim. Artık bütün koruyucunuz benim. <laughs> Adam beni şey zannetti. <laughs> Anladınız işte, katil. Potato. Git. Ya hayır ya. Adamı kazıklayamadım. Adamı kazıklasaydım çok iyi olurdu ya. Çete. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada teleport buldum. Ha. Bu arada şey demeyi unuttum. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aga be. Şu kızın silahları çok iyi. Ya profiline bakmayacağım kızın. Takas edeceğim. Takas. Takas. Bana ne verirsin şunun karşılığı? Ya da bu. Ya da bu. Ya da bu.
Aynısını verdi. Dur o zaman sana bu. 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 Bu ve bu. Hadi. Zortladı kız. Skelebet de varmış kızda. Kromatik harfi de var mı? Harf varmış. Biohazard tavarsa artık. Silahını alacak mısın? Yihi katil. Ya katil değilmişim ya. Katil olsam çok iyi olurdu. Yeni şerifiniz geldi. GG. Tamam, bu kız, şu iki kız değil. Bunu biliyoruz. Hangisi? Rainbow'lu. Yani bu. Ama ben onun adamın içinden geçti hile. Aha. Ya. Kabul etmiyorum. Ne oluyor? Hayır. Ah, öldüm. Beni kim öldürdü? It's a toy. Ya bu. Ya. Arkadaşlar size böyle video sunamam ama. Hareket edemiyorum. Neyse başka oyuna girelim bu arada. Biraz şıpırtı sesleri geliyor biliyorum. Arkadaşlar ya hiç güzel bir şey yok. Oyun. Hiç güzel bir oyun yok. Sonraki seçiyorum. <laughs> Seçiyorum. Arkadaşım eşek bana para verir misin? Arkadaşım eşek bana para verir misin? Oh yeah baby. <laughs> Ben delirdim. Acaba ne var? Sonic Speed Simulator'da ben biraz şeyim da. Metal? Ha tamam. Bir doğum günü varmış.
Win Chaos Morph. Free spin. Hadi kafamı gözümü kapattım. Ne çıktı? Kötü. Ben şu görevi tamamlayayım mı acaba? The best. Spin? Spin'de ne? Ne? Ne var? Arkadaşlar bugün sizinle ne? Complete. <gasps> Arkadaşlar hemen görevleri yapmam lazım. Ben bir şeye katılacağım. Şeye katılacağım yani şeye. <laughs> Buna. Buna gireceğim. Biraz AFK yapacağım. 1000 tane şeyi toplayana kadar. Anladınız sen. Anladınız siz işte. Bir tane Chaos Morph Orbs toplayana kadar yapacağım. Hadi görüşürüz. 100 tane oldu şu an. Görev mi bitti acaba? <laughs> Görev bitmedi değil mi? Hayır hayır. Tamam. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Resmen bir 20 dakika oldu. Evet. Hala olmadı. 750 olacak birazdan. Hadi olsun. Neyse devam edelim. Arkadaşlar çok az kaldı. 932, 933. Kamera açık kalacak. Kamera açık kalsın olana kadar, 1000 olana kadar. Ben yiyecek mi yiyecek almaya gidiyorum. Bye. Evet geldim. Ne oldu? 985, 991, 991. Şimdiki görevimiz neymiş?
Destroy 250. Ha ne 250 tane. Ama bunlardan orada yok, burada yok ki. Eklediler mi buraya da? Ana! Eklemişler. Bundan 250 tane toplayacağım. Ne? Ne? Ay. Ben bayılıyorum. Ay. Ay. Neyse bayılmayacağım şimdi. Şimdi zamanı değil. Bana ne verdi bu? Tırt. Bunlardan 250 tane kıracağım. Ne yapmam lazım? Öl! Sizden 250 tane ben nasıl öldüreyim? 250 tane öldürmek bu şeylerden acı verici bir şey, biliyorsunuz değil mi? Çok acı verici bir şey. Sen de. Sen de. Bak bu karşılık veriyor. Sen istedin. Ya. Ya. Dur ya. Ya böyle. Doğru düzgün bir karakter seçeyim. Şunu seçeyim. Bir. İki. Üç. Arkadaşlar ben bir yere girdim. Ya ben yarışa katılmadım değil mi? Yarışa katılmışım. Race'e girdim. Ne ara başladı?
Ben bir şey topluyorum ama. Şu an odaklandım çok. Anam! Hadi bitiriyor muyum? Woohoo! Ben birinci değilim, ben ikinciyim. İkincilik de güzeldir. Bakalım birinci, ikinci ki... İkinciyim. Bunlar ne? Bunlar ne? Oha. Neyse ben en son şunlardan öldürüyordum ya. Bilmem kaçıncı. Arkadaşlar video çıkmış. Neyse başka oyuna geçiyoruz. Ya ben bir obi yapmak istiyorum. Happy. Happy.
Obby Creator Türkçe. Türkçe. Somewhere. Önce ne yap? Oynamak isterim. Mert. Mert obisi. O zaman Mio abisi Ahmet'in kaşarlı tostu. Ahmet'in kaşarlı tostu. Abuzitten. Abuzitten. Bu ne? Şu adamın obisini yapacağım. Doors'tayız. Oha. Doors. Neden açılmıyor? Bak bu kızın obisi yok ya, bu oyundan olmaz. Bu oyundan olmaz. Tower of Hell. Tower of Hell arkadaşlar. Dünyanın en güzel parkurudur. Hadi başlayalım. Bak sesi de çok sakin. Çok sakin bir ses. Oyunun sesi çok sakin. Ama öldüğünde sinir krizi geçiriyorsun. Abu! Abu! Bana bak. Tower of Hell'i bitirsem acaba ne olur? Bu ne? Are you lonely? Hayır!
Pro Towers? Pro Towers'a girdim. <coughs> Bu ne? Kör olacağım. Ya bu çok kolay. Neyin noob bunun acaba? Ay, <laughs> pro yani. Al. İstediğin kadar yaparım. O zaman ben pro. O zaman ben proyum yapabiliyorsam. Şimdi de burayı seçiyorum. Yok. <laughs> Şimdi burada dikkatli olmam lazım. Neden <gasps> Ne? Gördünüz, itti. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Bay bay, görüşürüz.